Diet Life mobil uygulaması kişilerin boy, yaş, cinsiyet, fiziksel aktivite gibi pek çok kişisel özelliklerine göre diyet ve egzersiz planları oluşturan mobil uygulamadır diyebiliriz aslında basit olarak. Biz tamamen bu uygulamayı diyetisyenler tarafından insanlara yardımcı olabilmek amacıyla çıkarttık. Çünkü sosyal medyada yanlış şekilde yönlendirilen ve insanların sağlığını bozacak şekilde diyet yapılan insanları görüyoruz. Bu yüzden bu uygulamayı sizlere olabildiğince yardımcı olmak için çıkarttık diyebiliriz aslında. Bizi burada diğer uygulamalardan ayıran en temel özellik aslında bizim her gün için tamamen sizin kişisel özelliklerinize göre, sizin boyunuza, yaşınıza, cinsiyetinize, fiziksel aktivitenize, günlük uyku durumunuza göre en az beş farklı diyet planı oluşturabilmenizdir. Ve her diyet planının içerisinde de kendi içerisinde belki binlerce farklı kombinasyonda, belki binlerce farklı öğün yapabilmenizdir. Diet Life'ı diğer uygulamalardan ayıran en temel özellik budur. Tamamen kişi odaklı çalışabilmemizdir. Bunun yanında aynı zamanda da egzersiz planlarıyla birlikte kombine şekilde diyet planlarını oluşturup sizin mümkün olabildiğince sağlıklı şekilde kilo vermenizi ya da kilo almanızı sağlıyoruz diyebilirim. Bizim buradaki en temel amacımız sizin mevcut sağlık durumunuzu koruyup geliştirebilmektir. Ne demek istiyorum? Kilo verdirmek ya da işte fitness yapan bireyler için kilo aldırmak tabii ki çok önemli. Ama biz diyetisyenler olarak aslında şunu tercih ediyoruz diyebiliriz. Kötü diyetler yaparak, içeriği tamamen uç noktalara göre hazırlanmış, çok hızlı şekilde kilo verebileceğiniz diyetler yaparak kilo vermenizdense belli oranlarda sağlıklı şekilde kilolu kalmanız çok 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 daha normal ve çok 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 daha sağlıklı olanıdır. Bizim bu uygulamadaki o yüzden öncelikli amacımız sizin mevcut sağlık durumunuzu korumak ve geliştirmek. Bu yüzden öncelikli olarak size net şekilde şunu belirtmek istiyorum ki, şunu diyorsanız, hocam ben üç günde üç kilo vermek istiyorum, beş günde beş kilo vermek istiyorum, benim bir yirmi kilo ödemim var, ben bu yirmi kilo ödemi hemen atmak istiyorum. üç yılda dört yılda sağlıksız kötü beslenerek aldığım kiloları bir ayda bir buçuk haftada vermek istiyorum diyorsanız Diet Life sizin için uygun değildir. Diet Life tamamen kişi odaklı çalışan ve kişilerin sağlık derecelerini önemseyen mobil uygulamadır demiştim. Burada sizin için önemli bir cümle vermek istiyorum. Lütfen çevrenizde diyet yapan, diyetle ilgilenen, bir şekilde diyet yapmayı düşünen kişilere mutlaka bu cümleyi söyleyiniz. Arkadaşlar, tartı her zaman gerçeği yansıtmaz. Ne demek istiyorsun sen? Arkadaşlar bazen görüyorum, hocam diyor ben şu, diyor şu detoksu yaptım. Mesela çok ünlü kabak detoksunu yaptım, su detoksu yaptım, ayva detoksu yaptım. üç günde üç kilo verdim.
Çok güzel. E peki sonradan ne oldu? E hocam ben diyor iki hafta sonra baktım geri o kiloları geri almıştım. Alırsın. Hatta daha kötüsü o kiloların fazlasıyla geri alır. Bunu sürekli tekrarlarsan uzun dönemde kendini sürekli diyet yapan, sürekli kendisinden mutsuz bir halde bulursun. Bunun nedeni de senin yanlış şekilde diyet yapmandır. Bu yüzden size her zaman şunu diyor, söylüyorum. Tartı gerçeği yansıtmayabilir. Tartılırken çok dikkatli olmamız gerekir. Burada bizim kilomuzu oluşturan dört temel unsur var diyebilirim artısında. Yani tartı neye göre doğruyu yansıtmıyor? Neden biz tamamen bize için özel oluşturulmuş diyet planlarını uygulamalıyız? Bizim kilomuzu oluşturan dört temel unsur kemik kütle, yağ kütle, kas kütle ve su kütledir. Şimdi kemik kütle Allah tarafından bize verilmiş bir şey ve ama e, bilimsel çalışmalar bunu şu şekilde söylüyor. Aynı boy özelliklerini almış bir kez kişileri almışlar. Yani bir elli santimi almış, bir altmış almış, bir yetmişleri almış. Aynı kişileri kıyasladığımız zaman mevcut kemik kitlesi indeksi bakımından, yani kemik kütlesi bakımından çok çok anlamlı farklılıklar olmamış. Yani eğer siz şunu düşünüyorsanız benim kemiklerim kalın, benim işte buramda kemiklerim işte normale göre çok çok daha farklı gibi düşünüyorsanız hayır, böyle bir şey yok. Bilimsel veriler bunun bu şekilde olmadığını söylüyor. Muhtemelen yağ kütlenizde bir artış var. Çünkü şu an muhtemelen ekrana koyacağızdır. bir kilo yağ bir kilo kasa göre hacimsel bakımından yaklaşık üç kat fazla alan kaplamaktadır. Bu da bizim o tam dış görünüşü etkiliyor. Yine burada biz şu an ekrana sizlere şunlara koyuyoruz. Ekranda gördüğünüz kişiler tamamen aynı kiloda. Aynı kişi ama çok farklı görünüşte var. Bu kamera yanılsaması değil. Bu hacimsel olarak kas ve yağın farkı arkadaşlar. Bu yüzden bizim diyetlerdeki öncelikle amacımız her zaman şunu söylüyoruz. Yağ oranından kayıp sağlamak, mümkün olduğu bildiğince yağdan kilo vermek, yağ oranımızı azaltmak. Her zaman temel motto bu olmalıdır. Şimdi dedik ya kemik kütlesinde çok bir şey yapamıyoruz. Kemik kütlesi zaten Allah tarafından verilmiş bir şey diye. Ne kaldı? Kas, yağ ve su. Eğer detoks yaparsak biz bu suları çok hızlı şekilde atıyoruz. Nasıl oluyor? Vücut içerisinde bizim ozmotik denge diye de bahsettiğimiz bir denge var. Bu dengenin bozulması kaynaklı vücut bir anda hücre içerisindeki sıvıyı atıyor ve hızlı bir şekilde bakıyoruz. Aa, üç günde dört kilo verdik. Çok iyi. Sonra vücut kendi normal beslenmemize geçtiğimiz zaman o kilolara bakıyorsun hemen yerine, yerine koyuyor. Çünkü o suya vücut içinde, hücre içerisinde ihtiyaç var. Ozmotik denge budur. Dolayısıyla detoksları da bir kenara ayırdık. Peki detoks hiç yapmıyor muyuz? Detoks yapıyoruz ama şöyle yapıyoruz. Kişi gelmiş on beş kilo vermiş, yirmi kilo vermiş. Artık kilosu kısıtlanmış. Yani diyet yapsak bile yeterli performansı alamadığımız noktada biz şunu diyoruz. Tamam o zaman şu detoks yapalım ama öncesinde bunu yapman lazım. Sonrasında şunları yapman lazım. Böyle bir geçiş planlamamız lazım. O kısım tamamen ayrı belki bir video konusu ama şunu söylüyorum. Bilinçsiz detoks Mutlaka ve mutlaka yapmayın arkadaşlar. Boşunuza, sağlığınızla oynatmayın. Şimdi dediğim gibi kemik kütlesini geçtik. Suyu da geçtiğimize göre biz yağ oranımızı azaltıp kas kütlemizi korumamız lazım. Diet Life size kişisel özelliklerinize göre tamamen bizim diyetisyenler tarafından oluşturulmuş ve klinikte kullandığımız bilgileri kullanarak diyet planları oluşturduğumuz için bunu çok çok yüksek oranda sağlıyor. Bazen şöyle açıkçası geri feedbackler, geri dönüşler alabiliyoruz. Diyorlar ki bize hocam yani madem işte tamamen kişiye özel diyet planı yazıyor Diet Life. Tamamen kişinin kişisel özelliklerine göre yazıyor. E diyorsun ki sen tamamen diyetisyenlerin kullandığı formülleri kullanıyor bu uygulama hesaplarken. Doğru. E o zaman diyetisyenlere ne gerek var? Bir, bu uygulamayı yazacak bir diyetisyene ihtiyaç var. Uygulamayı yönetecek bir diyetisyene var, ihtiyaç var. İki, WhatsApp'tan da insanların çok farklı soruları, çok farklı beslenme alışkanlıkları oluyor. Bu beslenme alışkanlıklarına da aynı zamanda kontrol edilmesini, bu beslenme alışkanlıklarının işte değerlendirilmesi için de bir diyetisyene ihtiyaç var. Ama bununla birlikte bizim işimizin çok çok küçük bir kısmı insanları zayıflatmak. Biz yoğun bakımlarda çalışıyoruz, yoğun bakımda yatan hastalar için. Yeni doğmuş, yeni bebekler için, onların beslenmesinin için, ayarlanması için çalışıyoruz. Bununla birlikte toplu yemek üretim yerlerinde on bin kişilik, yirmi bin kişilik yemekler çıkartabiliyoruz. Büyük fabrikalarda çalışabiliyoruz. Yani diyetisyenlerin çalışma alanı çok geniş arkadaşlar. Zayıflama çok basit bir kısmında. Diet Life'la biz şunu amaçlıyoruz. Çevrede özellikle Instagram ve diğer yerlerde çok fazla insanları yanlış yönlendirme mevcut. Biz Diet Life'la birlikte insanların doğru ve sağlıklı bir şekilde yeni bir görünüme, yeni bir bedene, daha iyi bir vücuda sahip olmasını istiyoruz. Buradaki en önemli kıstasımız doğru. Hocam ben beş kilo verdim ama nasıl verdiysem işte hiç ekmek yemedim, hiç şunu yemedim, abartı diyetler yaptım, bu şekilde kilo verdim. Bizim için inanın umurumuzda değil. Yani kilolu kalarak kalın. Çok net söylüyorum burada. Yani burada Diet Life hiç kullanmayın, hiç bizimle bir şey yapmayın, hiçbir diyetisyene gitmeyin, kilolu kalın. Belli kilo aralıkları için söylüyorum tabii. Yine de bunu yapmayın.